Herkese selamlar dostlar. Bomba bir bölümü daha geride bıraktık. Gerçekten mükemmel bir dizi ve oyuncu seçimi muhteşem olan Bir Gece Masalı'nın detaylı analizini ve bir sonraki bölümde neler olacağını sizlerle bu videoda paylaşacağız. Videomuza başlamadan önce daha çok Bir Gece Masalı analizi için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Aşk, intikam, entrika dolu dizimizde önümüzdeki bölüm adeta bomba etkisi yaratacak. Evlenmek üzere olan Canfeza fragmanda da gördüğünüz gibi evlenecek. Fakat düğünden kaçacak. Evliliğin bitiminin ardından başrol oyuncumuz Mahir karakola geri dönecek ve hemen ardından düğünün ardından evden kaçan Canfeza Mahir'in yanına karakola gidecek. Tüm olan biteni Mahir'e anlatan Canfeza, Mahir'i en hassas yeri olan yarı yolda bırakmasından vuracak ve artık Mahir geri dönülmez bir yolun eşiğine girecek. Bildiğiniz gibi Mahir'in dedesi hastanede Mahir'le görüşmüş ve kartını vermiş. Ne olursa olsun başın sıkıştığında beni ara demişti. Dizinin son bölümünde Mahir karta uzun uzun baktı ve sakladı. Çöpe atmadı. Ok yaydan çıktı diyen Mahir, Canfeza'yı yarı yolda bıraktığı için pişmanlık duyacak ve önümüzdeki bölüm Canfeza'yı kaçıracak ve dedesinin evine getirecek. Tabii ki bu olayı hemen kabul etmeseler de hayatta kalan tek torunları olduğu için ve hiçbir suçu günahı olmamasından ötürü dedesi Mahir'e yardım edecek. Fakat bu yardımı elbette hayrına yapmayacak. Az önce de söylediğim gibi Canfeza artık evli birisi ve şu anlık Mahir'le evlenemeyecek. Bunun için önce Kürşat ve Selim'in işbirliğini kanıtlamaları ve malları yakalamaları lazım. Fakat bu hiç de kolay olmayacak. İçerideki muhbir Mahir'in neyin peşinde olduğunu az çok anladı ve şu anda neler yapmaya çalıştığını çözmeye çalışıyor. Selim'e de ormandaki kulübeyi ve Mahir Canfeza ilişkisinin haberini uçuran kişi de içerideki hain Orhan'ın ta kendisi. Bu yüzden Canfeza ile Mahir bir müddet daha ayrı kalmak zorundalar. Fakat dediğimiz gibi Mahir'in dedesi bu süreçte Canfeza'yı korumayı ve saklamayı kabul edecek. Fakat bir şartla. Geçtiğimiz bölümde karnında çocuğu olan ve aşiretin en son ölen yeğeninden olduğunu iddia edilen bir çocuk ve bu çocuğun babasının ölen torun ile olduğu söylenmişti. Ve bu aşiret ile olan ilk mevzuları da Mahir'in babasıyla yaşanmıştı hatırlarsanız. O olayda bile kızı başka bir torun ile evlendirmelerine rağmen yerlerinden yurtlarından edilmişlerdi. Gene aynı aşiret ile tekrardan bir husumet yaşanması durumunda olay kan davası ile sonuçlanacak gibi gözüküyor. Bunu göze alamayacak olan Mahir'in dedesi Canfeza'yı saklama ve koruma karşılığında Mahir'in Sıla ile evlenmesini isteyecek. Elbette Mahir bu konuyu oturup düşünüp taşınacak. Bir nebze de olsa babasının yaptığı hatayı telafi etmeye çalışacak. Hatırlarsanız son bölümde Mahir'in annesi baban da bir seferinde ailesini yarı yolda bırakmak zorunda kaldığını söylemişti dedi.
İşte tam da bundan ötürü Mahir babasının borcunu ödemek ve kapatmak isteyecektir. Fakat Sıla ile ilgili bir bilgi paylaşmak daha istiyorum sizlerle dostlar. Son bölümde hatırlarsanız Ferman birisiyle telefonda görüşüyor ve senin için hazırlanıyorum, en sevdiğim parfüm sıkıyorum diyor ve karısı geldiği gibi telaşlanıp telefonu kapatıyor. Bu analizi paylaşıp paylaşmamak arasında kalmıştım fakat son yaşanan olaylarda daha da emin oldum. Sıla'nın bebeğinin babası aslında ölen torun değil, Ferman. Evet, yanlış duymadınız. Ferman'ın karısının çocuğu gibi sahiplenip büyüttüğü Sıla aslında onu kocası Ferman ile aldatıyor. Çünkü bu durum ayyuka çıkar ise bundan en büyük başı yanacak kişi Ferman olacak. Tam da bu yüzden aslında Ferman Mahir'in eve dönüp Sıla ile evlenmesini istiyor ki kendi başı kurtulsun. Hatta ilk etapta karısının zoruyla yapıyor gibi gözükse de aslında tamamen kendi çıkarları için koşturuyor. Hatta son bölümde kısır olduğunu karısı söyledi ve bunu bile bile ben üzerime aldım sana laf gelmesin diye dedi. Fakat ben kısır olduğunu düşünmüyorum. Tam aksine Mahir'in babasından dolayı istemediği bir evlilik yaptığı için o kadından çocuk sahibi olmamak adına sürekli korunduğunu düşünüyorum. Bu yüzden Sıla'nın babasının ilerleyen bölümlerde Ferman olacağını ve hatta Ferman'la ilişkilerin çok öncesine dayandığını fakat Mahir'in babasından dolayı bu evliliğin olmadığını ve yasak aşkların ortaya çıkacağını ve Mahir'in de bu evlilik olaylarından böylece kurtulacağını düşünüyorum. Diziyle ilgili analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten bir sonraki bölümü iple çekiyorum diyebilirim. Dizi gerçekten sürükleyici bir hikayeye sahip. Yeni bilgiler ve spoilerler geldikçe sizlere daha detaylı bir analiz daha yapacağım. Bu videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.